Çok ses getir, patlasın enerji, dalga dalga yol aç Bir şat daha, See my face, I'm in shoes.
Bir şat daha, bir şat daha. Ben sonra konuşsam olmaz mı ya?
Gülcin Hanım, dondunuz, şey dondunuz.
Beni bir oturum sahibi yapar mısınız?
Bir dakika Derya.
Mikrofonu kapalı.
Diyor. Bu sene odak alanlarımız dijital dönüşüm, sürdürülebilirlik, well-being. Well-being. Ben üç gündür sadece kahveyle yaşıyorum. Sabah çözüm odaklılık eğitiminde kriz geçirdim. Yüzüm gülüyordu ama içimde sel blok tango çalıyor. Eğitim
Nefes koçum, sakın nefesini tutma, akışı bozarsın diyor. Human design'cılar sakral otoritene göre cevapsal yaşa diyor. Yaşam koçları hedeflerini erteleme, harekete geç diyor.
Ne zaman çocuk doğuracağım?
Sevgilimle yaşıyorum. Evet, e, sevgilim bazen o ödüyor, bazen ben ödüyorum. Paylaşıyoruz işte hayatı. Çocuk mu? Çocuk falan istemiyorum hanımefendi.
Da hazır. Her zaman. E, ben spora devam ediyorum. Üç kilo verdim tam bir haftada.
Ne kıpır beni.
Evet, evet. E,
Beni bu üzen mıy mıy tiplerden sıkıldım. Nasılsın? Aynısı beni hiç oldu. Beni öldürse keşke.
Kimse tarif etmedi bugüne kadar. Benim terazim zaten bozuk tartı gibi. Ben dokuz beş evden çalışıyorum.
Köprüdeyim.
Bir ayağım sahnede, bir ayağım şirkette. Bir yanım hayallerimde, öbür yanım kurumsal hayat.
Çok tatlı, seksi, fantastik sayın.
İki Arada Bir Kabare. Yepyeni bir grup oluşmuş. Sizlerle buluşturmanın heyecanındayım. Ee, çok güzel müzikal bir oyun. Bir kadın hikayesi aslında. Daha doğrusu kadınların hikayesi. Yaşadığımız, günümüzde yaşadığımız ortamdaki kadınların hikayesi. Yazarımız burada. Ee, kendisi birazcık şimdi söz edecek. Yönetmenimiz. Ee, zaten arkadaşların bir kısmını geçmiş programlardan tanıyorsunuz, müzikaller falan. Evet. E, hayırlı olsun öncelikle oyununuz.
Teşekkür ederim.
Kadın hikayeleri dedim ben ama birazcık açalım. Sevgili yazarımız, kalem aldınız siz bunu.
Tabii.
Neler anlattınız?
Tabii.
Günümüz insanları zannediyorum.
Evet, aslında altı tane şahane kadının e, Türkiye şartlarında ayakta kalma mücadelesinin yanında kendi hayallerine sahip çıkma hikayesi diyebiliriz. E, inançlarıyla, tutkularıyla bir araya gelerek kolektif bir bilinç oluşturarak e, bir arada hayallerini gerçekleştiriyorlar. Aslında kurgu bir hikaye değil, hepsinin gerçek yaşamlarından yola çıkarak <laughs> yazdığımız, yazdığım bir oyun.
Hı hı.
E, ben de onlar gibi kurumsal hayattan e, gelip daha sonra sahneye yolculuğunu seçmiş bir e, oyuncuyum aslında. E, benim de ilk oyunum.
Evet.
<laughs> Bana da Bu fırsatı tanıdıkları için hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Harika. Grubumuzun adı neydi yönetmenim?
Melange.
Melange. Evet, hayırlı olsun. Ee, yönetmenim şimdi tek tek mi sahne alacaklar? Herkes hikayesini paylaşacak. Nasıl olacak?
Şöyle aslında, aslında bütün bir oyun. Başta, baştan sona bütün e, hanımlar sahnedeler.
Hı hı.
E, herkes sahnede tek tek herkes bir kendi hayatını anlatıyor ama ortak da birçok şey yapıyorlar.
Herkes sahnede olacak. Replikler tek tek.
Ansamble'lar, şarkılar bir arada, e, birlikte hareket düzenleri var. En sonda e, yine hepsi bir arada e, oyunu finale taşıyorlar.
Oo, harika.
Ama böyle tek tek hikayelerini, sıkışmışlıklarını, hayallerini, e, onları görüyoruz, dinliyoruz.
Evet. Harika. Biraz da dediler kendimizden esinlendik. Güzel bir şey çıkmış ortaya arkadaşlar. Yeni başladılar henüz. Kızlar sesinizi duyalım. Gizem sende miydi?
Merhabalar.
Ha, Gizem sendeydi mikrofon.
Evet, me- merhabalar. Ee, hocalarımız e, oyunu anlattılar. Ben de ekipten bahsedeyim birazcık. Biz yaklaşık bir, bir sene önce kurulan bir kumpanyayız.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok şanslıyız ki konservatuvar okuduktan sonra bir arada kalıp e, bir evet, müzikal tiyatro e, mezunlarıyız aynen.
Bahçeşehir Üniversitesi Konservatuvarı geçmişleri, öğrencileri. Evet, harikasınız.
Okuldan sonra e, böyle bir kumpanya kurmaya karar verdik ve arkadaşlarımın hepsi e, bu böyle bir projeye inandılar, desteklediler. Herkes gönülden emek koydu.
Geçmiş kumpanyanız da müthişti zaten. O yüzden dedim ya anonsta hatırlayacaksınız o güzel kumpanyaları diye.
Evet, evet, evet gelmiştiniz. Evet, aynen. Mezuniyet oyunumuza gelmiştiniz galiba.
Evet, evet.
Evet, aynen. Ee, bir aslında altı ay falan çalıştık, çok sıkı çalıştık. Herkesin kendi e, yaşan, yaşanmışlıkları ve kendinden e, anlatmak istediği dertleri vardı ve bu dertlerle dalga geçmeye çalıştık aslında.
Hmm, güzel.
O yüzden de hem biz eğleniyoruz, e, hem de aslında seyircinin eğlenmesine e, evet böyle bir ortam yaratıyoruz.
Eğlendiriyoruz.
E, çok mutluyuz. Projemiz gerçekten çok içimize sindi şu an. E, İnşallah yolu açık olacak.
Harika.
Böyle.
Arkadaşlar yeni bir sahneye bugün ilk kez e, ben de öğrendim. Motto sahnedeyiz. E, Baba sahnenin çaprazında e, şirin bir yer. E, burada da zannediyorum e, oyunlar falan oluyor. Bundan sonra iletmeye çalışacağım ben size. Yolunuz açık, alkışlarınız bol olsun. Sevgili müzik direktörüm, hiç sesinizi duymadık.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim lütfen.
Bahtiyar Bey. Aa, evet ya.
Valla beni anons etmediniz. Ben de hissetmedim yani.
Ama unutur muyum hiç? Buyurun lütfen. Kızları konuşturduk. Hani müziğimiz nerede? Üç tane de canlı çalanımız olacak sahnede, orkestramız olacak.
Müziğimiz var. Evet. Doğru.
Siz de söz edin lütfen.
Orkestramız da var.
O kıpır kıpır müziklerimiz neler var?
Ama hazırlardan kullandık müzikleri.
İyi yaptınız.
Evet ama Türkçe'ye çevirdik bir kısmını en azından ve prozodiye çok dikkat ederek hep birlikte yaptık bunu ve bu bence çok önemli Türkiye'de. En azından çevirilerde hiç dikkat edilmiyor. Bence bu yönleri çok önemli. Prozodide örnek olacağını düşünüyorum. Orta ölçekli müzikallerin önünü açacağını düşünüyorum. Bence çok zor bir şey yapıyorlar. Hepsi çok gönüllü. En düşüğü bile, en düşük bütçeli bile müzikaller bir anda orta ölçeğe çıkıyor maalesef. Ülkemizde her şey çok pahalı.
Böyle bir şey yaptıkları için hepsini tek tek kutluyorum. Bütün hocalarımızı çok çok kutluyorum. Bence çok güzel ve çok samimi bir iş yaptılar. Müziklerimiz de kıpır kıpır dinlerken bugün ekstra ve güzel geliyor. Bugün ekstra heyecanlıyız.
Ekipte samimi, enerjik.
Çok çok çok. Hepsi çok güzel, hepsi çok tatlı.
Ben de heyecanla bekliyorum.
Bu arada çok şanslıyız ki hoc- e, okuldan hocalarımızla bir proje yapabildik. Bu ayrı bir o, çok orijinal bir şey oldu yani ve çok şanslı hissediyoruz bu konuda.
Öyle mi? Ha. Oo, daha mutlusunuz o yüzden.
Evet.
Ne güzel ya.
<laughs>
Aa, Allah yolunuzu açık etsin. E, harika bir yeni kurulmuşsunuz.
Aynen.
Bundan sonra e, bir sürü etkinlikte sizleri görmekten çok çok mutlu olacağız. Yolunuz açık, alkışlarınız bol olsun arkadaşlar.
Biz de öyle. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.